Bayramı'nı en içten dileklerimizle kutluyoruz. Bugün birlik ve beraberliğin, paylaşımın en güzel örneği olan bu mübarek bayramı birlikte anmak ve anlamak için toplandık. Hazırladığımız programda şiirler, şarkılar ve sunumlar bayramın manevi, manevi atmosferini birlikte yaşayacağız. Bayramın neşesini en güzel melodiler anlatır. Şimdi sizleri güzel bir şarkıyla buluşturuyoruz.
Sen gittin gideli içimde öyle bir sızı var ki yalnız sen anlarsın. Sen şimdi uzakta cennette meleklerle bizi düşler ağlarsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar, giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri, üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar, giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri, üzmeyelim bugün annemizi. Sen yaz geceleri yıldızlar içinde ara sıra bize göz kırparsın. Sen soğuk günlerde kalbimi ısıtan en sıcak anımsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar, giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri, üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar, giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri.
Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, çabuk olun çocuklar. Annemiz bugün bizi bekler. Bayramlarda hüzünlenir melekler. Gönül alır bu güzel çiçekler.
Bayram demek barış ve kardeşlik demektir. Birlik ve beraberlik demektir. Bayramın ruhunu kalbimizde hissedeceğimiz anlamlı şiirlerle devam ediyoruz. Eril ve Efe'yi sahneye davet ediyorum.
Bayram geldi, hoş geldi. Eller öpülme vakti. Haydi kalkın artık, dostlar kapıya geldi.
Bütün kapılar çalınsın, garibin gönlü alınsın, gölde sunalar salınsın, bayram bayram gibi olsun.
Şimdi sahne neşeyle dolacak, ayaklar ritme ayak uyduracak. Hazır olun çünkü çocuklar danslarıyla kalbinizi ısıtacak.
Hayırlısı. Aboneyim abone, biletleri cebimde. Ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı.
Güzel güzel şoförü de var. Özel özel bastı mı gaza. Gider gider, maalesef ruhu yok. Onun için hiçbir şansı yok. Onun arabası var. Güzel güzel şoförü de var. Özel özel bastı mı gaza. Gider gider, maalesef ruhu yok. Onun için hiçbir şansı yok. Arabası var. Güzel güzel şoförü de var. Özel özel bastı mı gaza. Gider gider, maalesef ruhu yok. Onun için hiçbir şansı yok.
Çocuk sesinden çıkan bir şiir bayram neşesini daha da güzelleştirir. Hakan ve Sunay'ı sahneye davet ediyorum.
Şekerleri doldur tasa, koy içine basa basa. Bugün bayram geliyor, ne gam kalır ne tasa.
Gel gidelim törene, bin teşekkür bizlere bu günleri verene.
Varsa gönülde bayram neşesi, sevgiyle dolar kalbin her köşesi. Eğlencemiz kaldığı yerden devam ediyor. Gülmeye hazır olun.
Bana.